Ve hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Arkadaşlar bugün maden yapacağız. Gördüğünüz gibi hazırlıklıyım zaten. Yemeğim var. Bayağı kazmam var. Envanterimden biraz sonra göstereyim. Bakın burada 1, 1, 2, 3, 5, 6 tane var. 8 tane taş kazma, bir tane de normal demir kazma. Yok, normal olmayan. Aa, korktum lan. Vallahi Minecraft hiç korkunç bir oyun değil ama vallahi hep beni hep zindan sesleri oluyor ya. Korkunç. Vallahi ben hep onlardan korkuyorum. Neyse abi, zaten meşalemiz az. Bunları alıp meşale yapacağım. Şimdi de stick var 20 tane, zaten çubuk var 20 tane. Şuradan biraz kömür alayım. Hem de tam kömür yapacağım diye bir tane bile şey bırakmadım. Ne denir ona? Aa, demir. Demir ya, of. Evet, sonunda demirlerimizi abi zaten ne ulaşması, zaten hemen buradaymış. Neyse arkadaşlar, bu kadar yeterli, zaten fazla maden yapmayacağız. Şöyle biraz aydınlatayım. Alacağım ama ilk önce bir aydınlatayım. Biraz fazla oldu. Olmuş sesi miydi lan o diye çıkan. Kömür zengin olduk. Yani arkadaşlar, eğer seed'imi merak ediyorsanız ben bir sürü 1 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 yazdım. Öyle yani. Ya salak gibi koymuşum. Birisini bunu kır. Mesela bunu kır. Ben nereden geldim? Onu da hatırladım şimdi. İyice acıkınca yiyeceğim.
Ha bu Steve'in de arka cebi de amma büyük ha. Arkadaşlar bu gördüğünüz envanterimiz var ya, Steve'in arka cebi. Abi o kadar fazla demir varmış. Bunun çağına atılım başladı. Orayı hiç aydınlatmıyorum. Ne dövüyorlar lan? Aha. Ben de salak gibi diyecektim ki madenimiz olmuş işte. Demirimiz hayırlı uğurlu olsun. Ne kadar güzel bir şeymiş ya. Yemin ediyorum bir sürü düz ova var. Düz ovaların içinde de bir sürü madenler var ha. Ben bir öbür tarafa gidiyorum dediğim anda buradan birine dur bir. Yoksa ben mi oraları aydınlattım? Yoksa lav mı var? İnşallah lav vardır. Oo, oley, ana. Ha, spander buldum. Aa. Şunu kırayım. XP. Uf uf uf. Bayağı şey buldum ha. Bu da almayacağım. Ekmeğe ihtiyacım yok da. Keşke bu oyunda parçalama diye bir şey olsaydı. Aa bundan da aa altın elma. Oo, bundan da bayağı şeyler çıktı. İyi ki love diye sevinmişim ha. Vallahi love bana uğurlu geldi. Şunları at. At bunları. Şunları birleştireyim. Şunu al. Yok bunu buna kat bunu ha. Elmas yok değil mi? Yok. O bug oldu lan, lavın içindeydim valla. Korkuyorum öleceğim diye. Ay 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 ay. Allah'ım ölmem inşallah, ölmem hiç, ölmem. Hayır öleceğim. Öleceğim sandım ki ölmem. Envanteri koru, koru. Envanteri koru önemli bir arkadaşlar, ben envanteri koruyu açtım. Ama muhtemelen ölmeyeceğiz.
Bu arada kaç dakika olmuş? Ha, daha 4 dakika falan daha var. 4 dakika, 6 dakika olmuş. Abi bende kaç tane demir oldu? Kaç göremedim ha, 24 tane. Burada da bayağı var. 25, 26, 27 tane. Oo, 27 az bir rakam değil. Ya benim canım az, şunu yiyeyim bir. Yok abi ya, orası ki ben buraya. Aha. Sonunda burayı bulabildim. Buralarda demir vardı galiba. Dedim ne demir dedi oyun bildiğin. Trip attı abi. Ne demir olduğunu sanmıştım da buralar aydınlatalım. Kömürleri alsam mı ki? Alayım alayım. Vallahi abi kömür bu oyunda bayağı önemli bir şey. Odun iyi de odun hiç yanmıyor. Odunla bir tane et pişirdim, sadece bir tane sür, bir tanesini pişirdi. Bunlar şu an envanterimde vardı bayağı, 5 tane domuz pirzolası, 3 tane tavuk eti var. Bunların hepsini tek bir kömürde pişirdim. Bir kömürde pişirdim. 36 oldu. İyice yükseldim. Kaç dakika? Ben de her dakikaya bakıyorum ya, neyse. Şöyle bir stek kömürüm olur ya. Arkadaşlar muhtemelen bir sonraki bölümü de mağarada çekeceğiz. Çünkü mağarada bayağı şey bulduk ya. Dolu dolu demirim oldu ha. Bir sürü demir oldu ha. O ne sesiydi lan öyle? İlk defa kaçtan? 33 daha. Abi muhtemelen çapa yapsam mı? Balta yaparım. Bir tane daha kazma yaparım. Ya ben niye bununla kırıyorum? Boş boşuna canım gidiyor. Sonra bir stek kömürüm oldu, net oldu. Abi şu sesinin hepsini birleştiriyorsun. Çok değişik bir şey.
Bir stack olmuştur. Olmadıysa da yok derim. Böyle bir şey gerçekte olamaz derim. Hayır, olamaz derim. Kaç tane olmuş? Bir stekten fazla olmuş. Ben bir stek diyordum. Bir stekten fazla olmuş. Abi o değil de keşke elmas bulabilseydim ya. Öbür serimizde ikinci bölümden elmas bulmuştuk. Bunda dördüncü ya da beşinci bölüm oldu. Hala bulamadık. Şunu altıma koyayım da çıkayım oraya. Daha bir iskeletor sesi geliyor, iskeleton. İnşallah mağara sistemine denk geliriz de rahat rahat elmas falan oluyor. Ha, çıktık bile. Arkadaşlar neyse, bu kadar yeterli mağara zaten. Eve gidin. Hepsi nereden kazma dedim. Oğlum ben ne biçim bir şom aldım. Kazma dedim. Bulmaya bak. Şunlar ye. Yemek kazma yerine alıp biraz sonra buradan çıkarız. Envanterimizde bayağı şey dolu zaten. Abi muhtemelen bu kadar yeterli yani. Ya yeterli dedim anda. Git lan buradan. Git git git. Neyse ben hemen buradan çıkayım valla. Yemin ediyorum burası da yaratık kaynıyor. Gece oldu değil mi? Al başına belayı. Evet, çok zorlu olacak kesinlikle. Dediğim oğlum ben ne biçim diyorum ki çok zorlu olacak diyorum, direkt zombi geliyor. Ben zaten gece olduğunu anladım çünkü. Aa, iskeleton var orada. Lan inşallah rahatça geçebilirim ama aa, bol aa. Aha aha aha, ne oldu şimdi? Ne oldu? Aha şurada full zırh dizmiş bir şey var. Yemin ediyorum var ya. Aa bir yap. Oğlum neredeyim, patlıyor ya. Evin her tarafını berbat etti. Hemen şurada uyu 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 uyu. Üşüyerek uyu. Oh. Yağmur gitti. Neyse arkadaşlar, biraz video kaç dakika olmuş? 12 dakika olmuş. Görüşmek üzere. Bay bay.